Efendim karar, aslında kararın konuşulacak hiçbir tarafı yok. Önce hakaretten başlayalım. Bu lafların çok daha beterlerini bizleri kullanıyorlar. Bizler şikayetçi oluyoruz ve takipsizlik kararları geliyor. Soruşturma bile açılmıyor bakın. İddianame bile gelmiyor. Bırakın beraati. Şimdi yargılamaya bakalım. Normalde şimdi bugün troller bunu alıp bir cümlemi 7 saniyelik bir konuşmamı kullanıyor. Ben bu hakimi avukatlık yaptığım dönemden de bilirim. Tecrübeli bir hakim. Ve hep şunu söyledim. Kendi haline bırakırlarsa, ki bırakmayacaklar dedim, normal bir karar verir. Ama bu hakimin bir soruşturması var. Bu soruşturmayı bir şekilde kapatmışlar ve bu hakimi tehdit ettiler. Şimdi çıksın HSK, çıksın Adalet Bakanı, bu hakimin bir soruşturması var mı? Soruşturması nedir? Kapanmış mı? Kapanmamış mı? Bunu açıklasınlar. Normalde kimse müdahale etmese, bu hakimi kendi haline bıraksalar kesin ve kesin beraat kararı verir. Geçmişteki kararları biliyorum. Geçmişte adil olarak bıraktık onu biz. Avukatken adil bir hakimdi. Ama bu dosyada iradesi teslim alındı. Bu dosyada ciddi bir baskı altında tutuldu. Bunlar eminim ve böyle bir ucube karar verildi. Bakın, hakimleri isim isim konuşmak çok yersiz. Yargı bir bütün olarak sarayın güdümünde. Bugün saray nasıl düşünürse, saray kime düşmansa, saray kimi eleştiriyorsa hakimler o rengi alıyor hemen. Ve bunu görev ediliyor. Ve hakimlerde şu var, geçmişte yaşanmışlıklardan kaynaklanıyor. Sarayın düşman olduğu bir kişi lehine beraat kararı verirsek ya da saraya karşı açılan bir tazminat davasında saray aleyhine karar verirsek bizi evimizden, yurdumuzdan ederler, makamımızdan ederler, çocuklarımız okuldan olur, bambaşka bir yere gidebiliriz. Bu korku insanları böyle karar vermeye götürdü. Maalesef ki iradesini teslim aldı yargının saray. Bugün yargı bir vesayet kurumu haline geldi. Yalova'da yaşananlar, İstanbul'da yaşananlar ya da bizlere gelen fezlekeler ya da sizlere gelen RTÜK'ler ya da burada konuşan konuklara gelen soruşturmalar, hepsini bir bütün olarak koyduğumuz zaman yargı bir vesayet kurumu altına geldi. Ve bugün İstanbul'un Dünyanın en büyük büyük şehirlerden birinin iradesine ipotek koyuldu, gasp edildi, darbe yapıldı. Ve şimdi ben de umutluyum. İstinaf ve Yargıtay süreci var. Hadi istinaf da biraz taraflı ama Yargıtay'da tecrübeli ve eski hakimler. Bakmalılar. Bakmalılar. Emsal kararlara bakmalılar ve bir hüküm kurmalılar. Çünkü burada bir siyasi yasak geliyor. Seçilmiş bir belediye başkanının yerine seçilmemiş bir anlamda aslında arka planda bu darbe sürecini yürüten insanlar belediye başkanı yapılmak isteniyor. O yüzden biz hala şunu Yargıtay'dan bekliyorum, istinaftan bekliyorum. Derhal bu kararı, bu ucube kararı bozup, çünkü tarih bunu yazar. Bak, tarih bugün Asliye Ceza Mahkemesi'nin verdiği kararı yazacak ama yarınlarda adil bir karar veren mahkemeleri de yazacak.